Alo.
Heh, alo Besime ablacığım. Ne zaman gelirsiniz?
Ay kızım tamam. Vallahi iki ayağımı bir pabuca soktunuz.
Tamam hadi bekliyorum sizi. Daha hazırlık yapacağız biliyorsun.
Merak etme tamam geliyorum hemen. Hadi kızları alıp geleceğim. Kapa sen. Gençlik işte.
Besime. Nereye dedim?
Kızınızın nikahına gidiyorum Azmi Bey. Engel olsanız da gideceğim. Nalan'ı öyle yalnız bırakmaya gönlüm razı gelmedi.
Peki.
Peki mi?
Kolunuza zincir vuracak değilim. Ne haliniz varsa görün.
Azmi Bey. Ne ben ne de başkası Nalan'ı sizin kadar mutlu edemez. Böyle bir gününde eğer orada olmazsanız kanadı kırık kalacak. Ömrü boyunca. Bence bunu bir düşünün.
Nikah kaçta demiştin?
4'te. Merak etmeyin. Biter bitmez dönerim.
Hazır mısınız? Hadi çıkalım.
Teyzemi aradın mı sen?
O eve geçmiştir direkt. Ben bir kapıya bakıyorum.
Heh.
Teyze?
Hayat. Ay o kadar trafik vardı ki anca gelebildim. Ki yetişemeyeceğim diye korktum. Siz hazır mısınız?
Merhaba.
Burada mı kaldı yoksa? Evde de yoktu.
Yok teyze, bildiğin gibi değil.
Nasıl bildiğin gibi değil kızım? Sen nerede yaşadığının farkında mısın küçük hanım? Bu mahallede adın çıksa söylenenleri kaldıramazsın. İki genç kızsınız sonuçta burada. Milletin ağzına laf veriyorsunuz.
Hayata da Gonca'ya da kimse laf edemez.
Burası senin çevrene benzemez Engin. Özür dilerim teyze. Daha dikkatli olacağız artık.
Tamam. Bunu sonra konuşuruz. Hadi bakalım geç kaldık çıkalım.
Ben bırakayım sizi.
Sağ ol Engin Bey oğlum. Biz gideriz. Şuradan taksi çevirir gideriz.
E ne gerek var taksiye? Bekleyeceksiniz, gelmeyecek.
Ya sabır. Biz gideriz. Hadi çok oyalandık yürüyün.
Ay kızım hadi süslenmelere doyamadınız. Nalan. Nalan hadi kızım.
Ya teyze sıkıştırmasana gelini.
Geç kalıyoruz ama. Hadi sen de üstünü giy. Hayat hadi kızım.
Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuşsun.
Allah nazarlardan saklasın.
Ay maşallah.
Çiçek nerede?
Aa, ben çiçek almayı unuttum.
Ya nasıl yani çiçeksiz gelin mi olur? Sen o çiçeği atmazsan biz nasıl evleneceğiz?
Olmuyor değil mi?
Olmaz.
Olur olur. Sen hiç sıkma canını. Buluruz bir çaresini, tamam mı?
İnanmıyorum. Çiçek almışsın hem de en sevdiğim.
Tabii ki. Unutacağımı mı sandın? Sen dünyadaki bütün çiçeklerden daha güzelsin.
Oo!
Ya utandırmayın.
Romantizmi.
Yalnız damat bey, nikahtan önce gelini görmek uğursuzluktur.
Gonca ağzından bir kere de hayırlı bir laf çıksın kardeşim.
Şu an dünyada hiçbir şey, hiç kimse benim mutluluğumu bozamaz.
Hah şöyle.
İşte bu.
Çok güzelsiniz.
Haydi o zaman.
Hadi.
Aa. Çocuklar, birini mi bekliyordunuz?
Yo, hayır.
Hayır.
Hayırdır inşallah.